Öğle yemeği için kendime waffle yapmak istiyorum. Pekala, bekliyoruz. Aa, ne kadar iştah açıcı olacak. Ne oluyor waffle makinesine? Aman tanrım, patladı. Ben de açım. Vay bebeğim, ağlama. Ben de trajedi var. Waffle makinem kırıldı. Canım, bu sadece bir waffle makinesi. Ne istersen hazırlarız. Pekala. O zaman benim için waffle yapın. Tabii ki yaparız. Şimdi yapacağız. Benim jöleye ihtiyacım olacak. Sıcak suyla bir kaseye dökelim. Sonra ise iyice karıştıralım. Tüm kütle kalınlaştı. Harika. Şimdi waffle demirini alıyoruz. Hayır, ona ihtiyacımız yok. Ama silikon tam gereken. Silikon kalıbının içine jöleyi döküyoruz. Nasıl olmuş büyük anne? Çok garip. Ben öyle demezdim. Güzel jöleli waffle'larım oldu. Şuna baksanıza. Şimdi ise en eğlenceli kısım. Renkli çikolataya ihtiyacım var ve onu su banyosunda eritiyoruz. Sonra ise böyle waffle'ımızı batırıyoruz ve tabağa koyuyoruz. Bir şeye benziyor mu? Evet, bu gerçekten bir karpuz dilimleri. Ama oraya birkaç detay daha ekleyeceğim. Böyle çikolata sayesinde gerçekten lezzetli, iştah açıcı çekirdekler yapacağım. Evet, işte şimdi gerçekten tıpatıp aynısı. Eminim ki Sophie kesinlikle tadını çıkaracak. Harika bir fikir ama benim klasik waffle'larım Sophie için daha lezzetli olacak. Hamuru zaten hazırladım. Ve waffle makinesine döktüm ama sadece yarısını. Şimdi kakaoya ihtiyacım var. Onu hamurun içine döküyoruz ve karıştırıyoruz. Sonra ise waffle makinesinin diğer yarısına döküyoruz. Böylece waffle'lar çikolatalı ve vanilyalı olacak. İşte böyle. Ben de böyle boş şeyler yapmam. Çıkaralım. Ay, ne kadar müthiş kokusu var. Bravo büyük anne. Teşekkürler şef. Şimdi ise waffle'ları böyle balla kaplıyoruz ve biraz meyve koyacağız. Ay, çilek ister misiniz? Kendim yetiştirdim.
Deni, sen de ister misin? Aman tanrım. Aa, bunu nasıl durduracağım? Aa, teşekkürler büyük anne. Peki, karıştırıcıyı kaldırıyoruz. Sanırım hamur hazır. Waffle demirini döküyoruz. Hey, peki tüm hamur nerede? Of ya, uçup gitti. Ne yapacağım? Aa, tabii ya. Donattan waffle yapabilirim. Bence bu dahice. Danny, ama bu waffle donat değil. Neyse, afiyet olsun. Vay canına, hepiniz benim için waffle yaptınız. Ama burada ne var? Bu aslında donata benziyor. İlginç, neyse hadi deneyelim. Tadı da donat gibi. Ama hoşuma gitti. Şimdi ise bu mis kokulu iştah açıcı waffle'ı denemek istiyorum. Çok lezzetli. Hoşuma gitti. Vay canına, bu ne böyle? Jöle ve waffle. Karpuz şeklinde. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Bu da çok lezzetli. Pekala ama hangisini seçsem? Çileklere bayılırım. Bu yüzden büyük anne kazandı. Evet, ben de waffle'larımın en lezzetli olacağını söylemiştim. Pekala, çizim neredeyse hazır. Tamamdır, bana yumurta yapın. Oo, harika bir fikrim var. Süper, pişirmeye başlayacağım. Yumurtaları açacağım. Ama yumurtaya ihtiyacım var. Hadi ama. Hayır, ya nasıl oldu böyle? Oo, ama neyse. Ben Sophie'nin en sevdiği tatları kullanabilirim. Marshmallow'yu seviyor ve erimiş marshmallow beyazına çok benziyor. Harika. Ve şimdi ise sarısını yapmalıyız. Ve bu sarı Hubba Bubba sakızı olacak. Ve tuz yerine patlayan şekeri kullanacağım. Süper bir yemek. Ah Danny, çırpılmış yumurtalar öyle hazırlanmaz. Gerçekten bir ustalık sınıfını gösterebilirim. Yumurtayı bir kaseye kırıyoruz ve böyle sevimli bir domuzcuk yardımıyla beyazlarını ve sarılarını yapacağız. Ayırdık her şeyi. Beyazları böyle iki kaseye bölüyoruz. Ve böldükten sonra kırmızı ve yeşil gıda boyası ekliyoruz ve karıştırıyoruz.
Sonra biz böyle sarıları karıştırıyoruz ve onları tavaya döküyoruz. Biraz bekleyelim. Onu böyle sarıyoruz ve etrafına yeşil ve kırmızı yumurta beyazı döküyoruz ve yine de böyle sarıyoruz. Tabağa koyuyoruz ve böyle kesiyoruz. Biraz süslüyoruz ve domates koyacağız. Ah, Sophie bayılacak resmen. Büyük anne yine uyuyakaldı. Uyanın. Büyük anne uyan. Aa, ne? Neredeyim ben? Uyumuyordum ki ben. Ay, biberleri kesiyoruz. Ve şimdi ise onu tavaya koyuyoruz. Ve her birini bir yumurta kırıyoruz. Harika. Her şeyi tabağa koyuyoruz. Evet, hazır. Sophie, çabucak tadına bak. Aa, çok açım. Aa, bu ne böyle, biber mi? Ben sebzeleri sevmiyorum. Neyse, deneyelim. Ay, iğrenç. Tam sandığım gibi. Şimdi bu renkli sushi'yi deneyelim. Çok ilginç ve harika. Çok lezzetli. Vay canına. Bu ne, tatlı yumurta mı? Bayıldım. Hiç böyle bir şey denememiştim. İçinde patlayan şeker var. Ve neden yapılmış sarısı acaba? Gerçekten bu benim en sevdiğim Hubba Bubba sakızı mı? Aynen öyle. Şimdi kocaman baloncuk şişireceğim. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Bu kazandı %100. Duydunuz mu? İnanamıyorum. Bu sefer ilginç bir şey olacak. Bana milkshake yapın lütfen. Oo, bu çok kolay. Süte ihtiyacım yok. Fanta'yı kullanacağım. Çok fazla tadı var bu arada. Böyle buz kalıbı alacağım ve içine farklı tatlardan Fanta dökeceğim. Her şekli farklı bir tat. Harika. Ve şimdi dondurmak için süper soğuk bir Fanta'ya ihtiyacım var. Hava ne kadar soğuk. İçimde sanki Antarktika var gibi. Oo, çok soğuk. Onu üfledik ve her şeyi dondurduk. Buzlar oldu ve bu küpleri bu bardağa dökeceğim. Ve sonra ise Sprite'la kaplayacağım. Çok güzel.
Torunum ne yapıyorsun ama sen? Ben de Sophie için sebze kokteyli yapacağım. En sağlıklı sebzeleri meyve sıkacağına atıyoruz. Brokoli ve havuç. Şimdi ise bir bardak taze sıkılmış sebze suyum var. Sonra ise greyfurt'a ihtiyacım olacak. Ondan bir delik açacağım ve sebze suyu dökeceğim içine. Bu çok lezzetli olacak ve çok sağlıklı. Gerisini bardağa döküyoruz. Denesene. Oo, tamam büyük anne. Umarım hayatta kalabilirim. Ay, ne kadar iğrenç. Büyük anne, üzmek istemiyorum. Aa, çok iyi. Büyük anne, şef ne yapıyor? Ne yapıyor? Pekala, blender'e ihtiyacım olacak. Ben gerçek bir milkshake yapacağım. Bir blender'e her şey ne mavise onu göndereceğim. Yaban mersini, mavi şurup ve diğer blenderın içine pembe dondurma, ahududu ve pembe şurup. Geriye kalan tek şey süt. Harika. Şimdi açıyoruz karıştırıcıyı. Lezzetli olmalı. Milkshake'leri bardağa döküyoruz. Ve çırpılmış kremayla süslüyoruz. Ve tabii ki nerd şekerleriyle serpeceğiz. Ve kapakları kapattık. Pipetleri özel bir kask halinde hazırladım. Sophie onları takacak ve aynı anda iki milkshake deneyecek. Şef, gerçekten çok iyisiniz. Afiyet olsun. Vay canına, ne kadar güzel. Bununla başlamak istiyorum. Portakal suyuna benziyor. İlginç ama berbat kokuyor. Ay, bu ne? Sebze kokteyli mi? Büyük anne, ne yaptın? Of, istemiyorum onu üzmek. Biliyor musun, hoşuma gitti. Evet ama asla içmeyeceğim bir daha. Şimdi ise bu ilginç kokteyli deneyeceğim. Vay canına, çok lezzetli olmuş. Vay be, burada kask var resmen. Hadi çabucak takalım ve tadına bakalım. Vay canına, burada iki kokteyli bir araya getiren özel bir pipet var. Ve bu inanılmaz. Harika, bu kazanıyor.
Oley! Biliyordum ki Sophie fikrimi takdir edecek.
Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Önümüzde birçok eğlenceli video var.